Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden V Rising'e devam ediyoruz. Şimdi buraya ne yapmıştık? Bayağı toparlamıştık bir şeyler ama gidelim bölgemize. Şu gümüş parayı götüreceğim. Ee, buraya kurtla geldik herhalde. Atla gelmedik. Aynen. Direkt gidelim. Nerede bölgemiz? Bu tarafta. Gümüş maalesef bize zarar veriyor. Ne kadar çok fazla gümüş taşırsak o kadar daha fazla zarar görüyoruz dostlar. O yüzden bir an önce bölgeme gitmek zorundayım. Gümüş para da şu işe yarıyor. İlerleyen zamanda kılık değiştirme özelliği gelecek. O kılık, o kılık değiştirme özelliği sayesinde insanlardan alışveriş yapabileceğiz gümüş parayla. O yüzden de gümüş para önemli. Bu arada yanlış yerden <laughs> geçme kalktım. Normalde ön taraftan geçiş vardı. Haydi bakalım. Evet, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm birazcık bölgemizi düzenleyeceğiz dostlar. Öncelikle bir kan bulmak istiyorum. Bir de o bölgeye bir daha gideceğim. Biraz yağma olayına girişmeliyiz. Bu saatten sonra yağma olayı artık başlayacak. Yani bu şeyleri yağmalayacağız sürekli. Kitap falan bulmaya çalışacağız. Bayağı bir şeye ihtiyacımız var. Kanlara ihtiyacımız var. Artık biliyorsunuz bu saatten sonra e, kan özünden büyük kan esansı elde edebiliyoruz. E, bunu da değerlendirmek lazım tabii ki. Gidelim sağa sola bakalım ne var ne yok. Etrafı bir yağmalamaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Bir de işçi kanı bulmaya çalışacağım. Artık biraz daha malzemeye ihtiyacım var. Ondan sonra sandıklarımızı yapacağız. Sandık odası yapacağım kendime. Oh maşallah hepsini öldürmüşler. yüzde kırk üç, yetmiş bir buldum orada bir tane. Güzel. yetmiş bir buldum. Yani şu kodamanı alsak iyi olacak öncelikle. Bu kaç? beş. Bu değil. Yakalandı, güzel. Da. Bunun ölmesi lazım. Güzel. Şimdi bekleyeceğiz. Lan. Ölecek. <laughs> Sıyrılma yeteneğimiz patlama yaratıyor ya. Neredeyse ölecekti onun yüzünden. Evet. Güzel. Fena değil. Ee, niye atla gitmiyorum? Çünkü tehlikeli dostlar. Atla gitmiyorum. Gideceğim yerler yakın yerler olduğu için de uğraşmak istemiyorum onunla.
Zaten hemen şuraya gideceğiz. Demir mağarası neresi? Şurası. Danle çiftlik pazarına yine uğramak istiyorum. Orada çünkü bol bol işçi kanı bulma şansımız da var. Ya şu an boss yakınlarda var mı? Benim bildiğim yok. Neler kalmış? Bakalım boss aslında alabiliriz. Kanımız falan güzel. Yakınlarda olabilecek bir şey. Güneş rahibesi Christina. Bu uzak yerde, bunu biliyorum. Ee, bunu bilmiyorum. Cam üfleme ustası Gratel. Gölge kılıç Bane. Bu yakın olabilir mi acaba? Uzak diyor. Buna gidemem. O bayağı uzak. Bakarız duruma göre. Belki daha iyi kan buluruz kendimize. Önce şu kıyafetlerimizi ayarlasak daha iyi olacak. Çünkü kıyafetlerde çok geri kaldık. Kumaşlara ihtiyacım var bol bol. Mesela yüzde beş diyor. Atamadık. Unipikler önemli de şey daha önemli. Pamuk ipliği çok daha önemli bizim için. Bu sefer çok fazla şey yok. Demin temizlendiği için galiba çok fazla insan bulamadım burada. Şu evlerin içine bakacağım.
Ha, yine aynı şeyi gösterdi ya burada. Gene aynı yerdeyiz gibi oldu. Yok, başka yere gitmek lazım. Kusurlu kalp. Başka bir yere gitmek lazım. Acaba orası neresi olabilir? Işınlansaydık keşke ya. Şurası neresi? Çiftlik var. Bir çiftliğe gidelim olmazsa. O taraflara bakalım. Kaç kanım var? on iki. Evet, çiftlik orada. Gene de pek fazla bir şey bulamadık. Pamuk çiftliğine geçmeyeceğim. Milis karargahı var. Demir madeni aslında yağmalayabiliriz ya. Orada da dışarıda bayağı asker olduğu için kampları yağmalarsak tamam, biraz zor kampları yağmalamak ama en azından oradan da bir şeyler kazanabiliriz. Belki iyi bir yani kan bulsak bile işte kıyafetler değişmediği sürece hiçbir anlamı yok. O yüzden şu önceliğimiz kıyafetleri değiştirmek olsun. Bir de şu kükürtleri toplayacağım bol bol. Bunlara da ihtiyacım var.
Salak kendini attı şeyi. Bu neymiş? Kan ayinine ikinci kademeye çıkartıyor. Şuraya bir gidelim. Burada boss var ama neyse. Saldırmayız olmazsa gördüğümüzde. İçeride olması lazım. Ya da geziyor. Aptal ya. O bayağı bir şey bulduk burada yalnız. Taşları falan bulduk. Ee, değerli taşları. Sıçan at. Bu işime yaramaz. Bunun yerine başka ne atabiliriz? Odun at. Al bakalım bunu şimdi buraya. Yani başka bir şey kalmadı burada alabileceğimiz. Evet, maden de bu tarafta. Ama dışarıda var mı bir karargah gibi bir şey olması lazım.
I must make room if I want to.
Lekesiz kalp. Bunu kullan. Bunu al.
There is no space in my inventory.
seksen dokuz var orada ya. Neyse. Gitti artık. Diyebiliriz. Yani envanter doldu şu an. Pek fazla kan çıkmadı ama neyse. Boss da orada. Ee, biz yanlış mı gidiyoruz? Hayır, doğru gidiyoruz. Niye bana yanlış geldi? İşareti ben farklı yere koymuşum. Ben de işarete göre gittiğim için yorum yanlış mı gidiyoruz? Şuradan gidip o tarafa ulaşabiliriz. Buradan çıktım. Bekle burada. Dolu kırba var mı? Ata verecek. Yok maalesef. Evet. Geldik mi? Geldik. Ne yapıyoruz? Şu kanları önce bırakalım. Şunu bırak. Ee, tamam.
Tamamdır. Şimdi bir işçi kanı bulsak ondan sonra şu şeye bakalım bir. Aslında bir boss'a gidebilirim. Şöyle gidelim. Üretimden terzi tezgahı, kalas, pamuk ipliği falan lazım. E bende pamuk ipliği var. Yok değil yani. Yapalım olmazsa üstün körü. Daha sonra onu başka bir yere alırız. Yani şu anlık yapsam iyi olacak. Pamuk ipliği neredeydi? Bir dakika. Buradaydı. Kaç tane var? otuz beş tane. Daha fazla da olması lazım benim bildiğim. İlla ki vardır. Burada üç tane var. üç tane, beş tane bir yerden çıkacaktır artık. Kalasa ihtiyacımız var. Kalas. Başka ne ihtiyacımız var? Kan özü. Şuraya yapacağım. Bayağı büyük yalnız bu. Boş alanı yapalım. Evet. Burada eğik diş göğüslüğü var. Yün iplik ve pamuk ipliği istiyor. Evet, pamuk ipliğine çok ihtiyacımız var burada. Gördüğünüz gibi. Ama bende sanki pamuk ipliği vardı ya. Benim hatırladığım varmış. O da buradaymış. Birkaç tane daha vardı. Bu kadar az olamaz. İlla ki insanların üzerine almışızdır o pamuk, pamuk ipliklerini. Ya da almadık. Hatırlamıyorum. Hmm. Burada yok. Tamam, şimdi ne ihtiyacım var başka? Diğerine ihtiyacım var. İpliğe. O nerede peki? O da burada bir yerde olması lazım. Bu lazım. Tam bayağı bir lazım ama. Bu kadar az olmaması gerekiyordu. Yine bir yerlerde var ama <laughs> nerede acaba? Artık düzenlemenin vakti gelmiş. on tane bundan varmış. Hı. Bunları bıraktım. Ne istiyorsun kıyafet için? En azından göğüslü yapalım. Biraz seviyemiz artsın. Tamam. Göğüslü yapıyorum. Pantolonu yaptım.
Ee, bot mu eldiven mi? Botları yaptım. Eldiven için pamuk ipliği lazım. Avcı pelerini var mesela. Pelerini yapalım. Bunu niye yapmıyorsun? Kumaş deri istiyor. Bu daha fazla şey veriyor yalnız avcı pelerini. Onu yapıyorum. Diğerleri yapılıyor. Bunu aldım. Altta kalsın hadi burada. Şöyle yapalım. Dur, yanlış oldu. kırk dört seviyem şu an. Ee, bunu yaptım giydim de gene aynı oldum. Niye öyle aynı oldum? Allah Allah. Seviye yükseltmedi ama şöyle bir şey var. Yetenekleri daha fazla bu kıyafetin. Can daha fazla veriyor. O yüzden çok daha iyi. kırk beş olduk. Evet, bunu giyince kaç oldun şu an? kırk altı olabildik en fazla. Bosslar ne kadar seviyeleri? kırk yedi var. Biraz daha seviye atlamak lazım. Yani şöyle seviye atlamak gerekiyor. Pelerin olduktan sonra bir de yüzük müzük ayarlamam gerekiyor burada. Pelerini taktım. O leveli fark ettirmedi seviyeyi. Sadece ekstra özellikler verdi. Bence yakıştı pelerin. Güzel durdu. Hmm, tamam. Şimdi kıyafetleri yaptık. Gidebiliriz. Nereye gideceğiz derseniz pamuk lazım bize. Pamuk ipliği gerekiyor. Bol bol pamuk farm yapmam gerekiyor ama önce işçi kanı da lazım olacak. Bayağı bir işimiz var anlayacağınız. Hayırlısı değil. Hayırlısı olsun. Atımla gidebilirim bu sefer. Ata ihtiyacım var. Bakalım bakalım. Pamuk çiftliği nerede şimdi? Tane çiftlik pazarı var. Pamuk çiftliği burada var. Çiftlik. Köy var. Burada köy de varmış. Hmm, milis karargahı var. Pamuk çiftliği burada da var. Tamam, aşağıda da pamuk çiftliği görünüyor. Orada bir kan var. yüzde doksan üç. Gel buraya.
Güzel bir kan. Hayvanların kanını sevmesem de e, yüksek seviye kan her zaman işe yarar. Bu da bayağı bir şey veriyor. Hareket hızı falan veriyor bize. Böyle aşağılara doğru ineceğim. Pamuk çiftliği için. Şimdi pamukta sorun yok da pamuk olan yerde maalesef e, insanlar oraya sarımsak e, koydukları için ulaşamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Biz eksek sıkıntı olmaz. Bizim ekmemiz lazım bahçe ama fazla da pamuk yok ki. Tohum yok. Tohum, tohum gerekiyor ona. Onun için de bol bol toplamak gerekiyor. Evet, sarımsakların olduğu yere geldik. Hemen bir ne yapıyorum? Kaçıyoruz şimdi. Atım burada kalmış. Diğerine geçelim. Diğeri de burada çiftlik var. Milis kampı var. Şurada bir yerde olması lazımdı. Pamuk çiftliği. Yakalandık. Evet. Buradan gidiyoruz.
Yukarıda kalıyor değil mi? Yanlış geldim ben. Buradan çıkabiliyoruz galiba. Aynen. Nerede pamuklarınız? Burada. Burada biraz az varmış. Çok fazla yok gibi. Evet. Başka pamuk çiftliği var mı? Orada bir köy var. Çiftlik var. Aman yakalanma. Şu köye uğrasak milis kampı var. Milis kampı var. Nerede o köy? Çiftlik var şu yukarıda. O ne? Şey değilmiş. Kuvars var. Bu çiftliğe bakalım bir. Merhabalar. Yani pek bir şey bulamadık ama en azından bir şeyler vardı içeride. Terk edilmiş çiftlik var mesela burada. Milis kampı, köy. Köyü biliyorum. Bana pamuk çiftliği lazım kardeşim. Ha, neyse bir milis kampını yağmalasak. Kaç tane topladık? üç yüz altmış bir, dokuz yüz civarında bir pamuk var da. Yine de çok da işe yaramıyor. Biraz da sarımsak etkisi var. Zayıf kaldık.
Lekesiz kalp çıktı içinden. Vay canına. Evet dostlar, şu şeyi alacağım. Kükürdü. Burada bitirelim bölümümüzü. Uykum geldi <laughs> artık. Bayılacağım. O derece gelmiş durumdayım. Güzel. Dostlarım, burada bölümün sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.